Herkese merhaba arkadaşlar. DrumieCo'nun ilk bölümüyle kanalımıza hoş geldiniz. Ben Çağrı. Bu kanalda sizlere davul çalım teknikleri, şarkılara eşlik etme, davulda kendinizi daha ileriye taşımak için gerekli trikler ve davulculuğunuzu daha da geliştirmek adına yapabileceğiniz çalışmalar üzerine sizlere farklı dersler vereceğiz. Bu derslerde bizlere destek olan çeşitli hocalarımız, misafir hocalarımız ve farklı bölüm ve konseptlerle kanalımızı sizlere tanıtmış olacağız. Bugünkü dersimiz davula yeni başlamak isteyen arkadaşlarımız için benim üç D adını verdiğim bir kuralla alakalı. üç D kuralı. Yani doğru tutuş, doğru oturuş, doğru vuruş. Dave Weckl gibi ünlü davulcuların pek çok farklı röportaj ve eğitiminde bahsettiği, özellikle yine Dave Weckl'ın Back to Basics adlı eğitim serisinde anlatmış olduğu ve benim çok önem verdiğim şeylerden birisi vaktinde şu olmuştu. Davulculuğunuzu geliştirmek için Back to Basics adı altında, aslında adı üstünde temellere dönüş eğitimi. Dave Weckl temelleri anlatıyor. Temellere tekrar dönmek gerektiğini anlatıyor. Ben de buradan esinlenerek bu kuralı öğrencilerime aktarır oldum. Bu kuralda dikkat ettiğimiz ilk şey doğru baget tutuşu. Doğru baget tutuşu dediğimiz şey aslında mevcut davulculukta günümüzde aktif olarak kullanılan dört farklı baget tutma tekniği mevcut. Bu tekniklerin detaylarını ileriki derslerimizde, özellikle Home Sessions adlı evde davul çalışmayla ilgili derslerimizde sizlerle paylaşacağız. Fakat teknikleri temel olarak tanıyacak olursak dört farklı temel baget tutuş tekniğimiz var. Bunlardan ilki Alman tutuşu. Ben hikayeleştirerek anlatmayı seviyorum. Çok temel bilgi. Almanlar savaş alanlarına çok büyük davullar götürürler ve bunlardan gök gürültüsüne benzer bir ses elde etmeye çalışırlar. Bunun için güçlü vurabilmek gerektiğini düşünürler. Bu sebeple elin natürel pozisyonunun zaten maksimum gücü sağlayan pozisyon olduğunu anlarlar ve vurmak için natürel pozisyon, yani avuç içleri aşağı bakacak şekilde ve hareket tamamen bilekten olacak şekilde baget tutulması, daha doğrusu o dönem için malet ya da sopa tutulması gerektiğini savunurlar. Bunun günümüz davulculuğundaki uygulaması da Alman tutuşu tekniğinin şu şekilde gerçekleşiyor. Bagetimin ağırlık noktasını, fulcrum adıyla geçer e, bazı yabancı kaynaklarda, ağırlık noktasını, denge noktasını bulmam gerekir. Bu böyle sanıldığı gibi atom fiziği olan bir şey değil söylendiği gibi. Aslında el natürel olarak sopayı tuttuğunda ağırlık merkezini, denge merkezini aşağı yukarı bulmuş oluyor. Fakat hiç bilmeyen birisi bile bir iki vuruş yaptığında o noktayı anlayacaktır.
Bu noktayla ilgili ben hep şunu söylerim. Bageti herhangi bir yerden böyle cimcikleyin. Sonrasında eliniz cimciklerken bir vuruş yapın. Baget eğer ikinci vuruşa hazır bir şekilde geliyorsa zaten ağırlık merkezindesinizdir. Eğer daha aşağıdan tutuyor olsaydık bageti, baget vurduktan sonra ya tekrar düşmek isteyecek ya da daha yukarıdan tutuyorsam baget hiç gitmek istemeyecek. Vurmak için böyle bir pozisyon almam gerekecek. Fakat her baget tipine göre farklı olmakla birlikte genellikle bir bagetin altından iki üç santim kadar yukarısında ağırlık merkezi bulunmaktadır. Bunu kullanılan çeşitli markalar ağırlık merkezini belli etmek için bagetlerine küçük artık easter egg mi denir, trick mi denir, işaret mi denir, işaretler bırakır. Ee, reklam gibi olmasın. Burada kullandığım benim çalışma bagetim e, ünlü baget markalarından Vic Firth marka bir baget. Genellikle Vic Firth bagetlerde keşfettiğim şey Amerikan bayrağı benzeri Vic Firth'ün logosunun olduğu, artık bunlar da silinmiş durumda fakat belli olduğu kadar şuradaki çizginin olduğu yer ağırlık merkezidir. Şimdi bagetle ilgili teknik bilgilerden sonra dönelim Alman tutuşuna tekrardan. Benim yaptığım ilk şey şu oluyor Alman tutuşunda. Bageti işaret parmağımın ikinci boğumuna, birinci boğumuna, en alttaki boğumuna yerleştiriyorum. Ardından baş parmağımı karşısına koyup parmağımı şu şekilde sıkmış bulunuyorum. Sonra bütün parmaklarım bageti saracak şekilde bageti kavruyorum. Burada yaptığım şey bageti ne elim titreyecek kadar sert sıkmak ne de bir sonraki vuruşumda baget elimden fırlayacakmış kadar yumuşak tutmak. Bageti elimden bir çekmeye çalıştığında alamayacak kadar orta ayarda tutuyorum. Alman vuruşu yaparken yaptığım şey avuç içlerim tamamen yere bakacak şekilde bageti bilekten yukarı doğru kaldırıp vuruşumu yapıyorum. Hızlı bir şekilde diğer teknikleri de gösterdikten sonra doğru vuruşla ilgili bilgi de burada vuruşa geri döneceğiz. Bir diğer teknik bunlardan Fransız tekniği. Gene hikayeleştirmek gerekirse Fransızlar trampetçiler yetiştirmiş ve trampetleri göbeklerinde taşıyarak hızlı davul çalmayı öğrenmişler. Bunun için de şunu fark etmişler. Bilek güç için güzel fakat hız için vücudun biyolojik sınırları bir noktada tıkanıyor. O zaman demişler ki bunu daha rahat hareket ettireceğim bir şey gerekiyor ve parmakla çalmayı keşfetmişler. Bu teknikte yapılan şey Alman tutuşunda olduğu gibi düşünelim. Bu kez bageti işaret parmağımın birinci boğumuna, ikinci boğumuna, üstteki boğumuna yerleştiriyorum ağırlık merkezinden. Baş parmağımı karşısına getiriyorum ve aslında temelde yaptığım hareket şu sallama hareketi oluyor. Fakat bunu dengeli ve istikrarlı bir şekilde sürdürebilmek için parmaklarımla buna güç veriyorum. Bu tutuştaki en önemli unsur şu. Alman tutuşunda avuç içlerimiz yere bakarken Fransız tutuşunda avuç içleri birbirine bakıyor. Çünkü parmakları kullanabilmek için ideal nokta bu. Dolayısıyla Fransız tutuşunda bir vuruş yapmak istediğimizde bileği neredeyse sabit tutarak parmaktan vuruşlar gerçekleştiriyorum. Bu teknik başlangıçta öğrenmesi zor tekniklerden birisi olup aktif davulculukta rebound vermesi, rebound alması zor olan tomlar, floor tom gibi yüzeylerde bizi birazcık zorlayabileceği için ben öğrencilerime ilk etapta Alman tutuşuyla başlanması gerektiğini, Fransız tutuşuna ancak bagette belli bir hakimiyet kazanıldıktan sonra basit etütlerle geçilmesi gerektiğini öneriyorum. Benim burada bir hikayem vardır. Ben çok uzun bir dönem, yani aslında üç dört ay kadar yanlış bir şekilde Fransız tutuşu çalıştığım için sağ bileğimde bir tendon sakatlığı yaşayıp bir yıl davula ara vermek durumunda kaldım. Eğer tutuşunuzda, duruşunuzda, vuruşunuzda bir sıkıntı hissediyorsanız bunu bizle paylaşabilirsiniz yorum olarak, soru olarak sosyal medya kanallarımızdan ya da eğitmenlerimizin bireysel hesaplarına yazabilirsiniz ya da e, farklı pek çok davulcunun tutuş dersini izleyebilirsiniz. Fakat şunu da unutmamak gerekiyor. Kendinizi konforsuz hissediyorsanız bir şeyler yanlış gidiyordur. Bunu düzeltmek için üstüne düşmeniz gerekiyor. Ne yazık ki bu işin birazcık kişisel tarafı oluyor. Bir de son olarak şunu ekleyeceğim. Herkesin anatomisi farklı. Bu farklı anatomide farklı tutuşlar size farklı e, kazanımlar da sağlayabilir. O yüzden özgür olun fakat güvenle çalın. Kendinizi sakatlamayın çalarken. Son olarak iki tutuşumuz kaldı. Bunlardan birisi sağ elle alakası olmayan sol elde traditional, yani geleneksel tutuş dediğimiz bir tutuş. Hikayesi, Amerikalı askerler trampeti Fransızlar gibi göbeğinde değil sol kanatta taşıyorlarmış. Buradaki bir davulu bu şekilde çalmak çok zor olacağından bu tutuşu geliştirmişler.
İşte piyasada cazcı tutuşu diye geçer e, fakat sadece cazla özdeştirmek çok yanlış. Pek çok e, pop davulcusu, funk davulcusu, hatta rock davulcusu bu tutuşu yapıyor. E, bu tutuşu birazcık böyle deli işi diye tanımlıyorum. Sol elde iyi bir kontrol kazandıktan sonra bu tutuşa geçmeyi öneriyorum. Ben kendim yaklaşık yedi sekiz yıldır e, bu tutuşu tercih ediyorum. Fakat alışması ve çalışması çok zor oldu. Bu tutuşun üstadlarından Arda abi Home Sessions dersinde nasıl çalışılacağını gösterdi. Benim önerim, başlamak istiyorsanız hem o dersimize göz atın. Fakat ilk etapta başlamak isteyen arkadaşlarımız için öğrencilerime ben kapı açma etüdü öneriyorum. Sol elinizde kapı açmaya başlayın. Çünkü pozisyonum avuç içim ilk başta karşıya bakacak şekilde oluyor. Yine ağırlık merkezinden tutuyorum fakat bu kez bageti baş parmağımla e, elimin üst kısmı arasına sıkıştırıyorum. Ve vuruş yaparken yaptığım şey aslında ön kolumu döndürüp bageti geri aşağıya indirmek ilk etapta. Ya da bir başka vuruş tekniği olarak dirsekten birazcık açıp kolu içeri çevirip tekrar kapatmak. Bunun parmakların açık olduğu, parmakların kapalı olduğu, yarı açık pozisyon dediğimiz farklı pozisyonları var. Üstüne düşülmesi gereken ayrı bir pozisyon. Eğer bununla ilgili bir ders istiyorsanız çok daha detaylı anlatımını yapacağımız bir dersi sizin için kaydedebiliriz. Fakat şu anda ilerleyen derslerimizde bununla ilgili bir konu düşünmüyoruz. Son tutuşumuz modern Amerikan tutuşu. Modern Amerikan tutuşu diye anlattığımız şey aslında e, bir şeyin doğal evrimi olarak geliyor bana. Davul setup'ı bildiğimiz hale gelmeye başladığında, alışkın olduğumuz hale gelmeye başladığında insanlar şunu fark etmiş. Alman tutuşu bilekten güç için kullandığımız, Fransız tutuşu parmaktan hız için kullandığımız bir tutuş. Fakat çok enstrümanı yönetiyoruz. İşin içine artık dirsekler, kollar, yeri geliyor omuzdan vuruşlar gibi farklı vuruşlar girmeye başlıyor. Setup çok büyüyor. Bu setup'ta bir esneklik gerekiyor. Alman tutuşu gibi katı bir tutuşla setup'ta hareket etmek ya da Fransız tutuşu gibi birazcık konforsuz bir tutuşta setup'ı dönmek zorlaşabileceği için teknikler arasında hızlı geçişler yapabilmek adına modern Amerikan tutuşu ortaya çıkıyor. Modern Amerikan tutuşu, Alman-Fransız tutuşu arasında olan, bagetin ne tam aşağıya ne tam avuç içlerinin birbirine baktığı, tam ortada durduğu, yeri geldiğinde bilek, yer yer hafiften dirsek vuruşlarını rahat bir şekilde kullanmanızı sağlayan ve elimizin ne Fransız tutuşundaki gibi bageti açık bıraktığı, ne Alman tutuşundaki gibi bageti kapalı tuttuğu, tam ortasında hafif nefes aldırdığı bir tutuş.
Bu tutuşla ilgili en güzel şey şu. Eğer yeterince çalışırsanız ve davul setup'ının üstünde yeterince etüt yaparsanız bunun doğal olarak elinizde oluşmaya başladığını fark edeceksiniz. Doğru tutuşla ilgili aslında hızlı bir şekilde bütün bilgileri aktardık. Şimdi doğru vuruşu öğreneceğiz. Ellerimizde doğru vuruş yapabilmek için benim vakti zamanında duymuş olduğum bir metot var. Bunu tercih ediyorum. Öncelikle şunu bilmem gerekiyor. Vuracağım yer ne olursa olsun vuruşumu merkeze yakın bir yere, hatta tam merkeze yapmayı istiyorum. Bu yüzden şunu diyorum kendime. Bagetim vuracağı zeminden iki parmak yukarıda ve iki baget arasında iki parmak kadar açıklık olacak şekilde bagetleri bir kare varmış gibi düşünüp o karenin köşelerine konumlandırıyorum. Doğru bir tutuş yaptıktan sonra hem sağ elim hem sol elim Alman tutuşuyla başlıyorum. Çünkü davul ilk başta bilekten çalınan bir enstrüman. Bileklerimi çalıştırmam gerekiyor. Bagetimi, ben buna sıfır pozisyonu diyorum, başlangıç pozisyonu. En yukarıya bileğimi açabildiğim kadar açıyorum ve bir pozisyonuna getiriyorum. Ardından vuruşumu yapıp tekrardan sıfır pozisyonuna getiriyorum. Yani bageti kaldırdım, vurdum, baget burada kaldı, sesi öldürür. Bageti kaldırdım, vurdum, geri götürdüm. Gereksiz yere buradaki kaslarıma güç bindiriyorum, yük bindiriyorum, yorulurum. O yüzden natürel bir şekilde kaldırdım, vurdum ve aynı yere bıraktım. Sol elde de aynısı şeklinde. Tane tane yavaş yavaş vuruşları anlayarak, bilinçli bir şekilde vurarak bilekleri birazcık ısıttıktan sonra zaten bu full stroke adını verdiğimiz, yani en tepeye götürüp tekrardan indirdiğimiz vuruşlara alışıyor olacağız. Hız kazanmak için artık zaten bilekler yeterince açıldıktan sonra bagetler birazcık daha aşağı inmeye, yani bir pozisyonu kadar yukarıda değil de daha ortada bir yerlerde, hatta birazcık daha aşağıda, ilerleyen derslerde anlatacağımız tapping pozisyonuna geçiyor. Deriye yaklaşması gerekiyor çünkü. Bu sayede ya da gibi birazcık daha hızlı şeyleri çalabiliyor oluyorum. Son konumuz ise doğru oturuş. üç D kuralının son maddesi doğru oturuş.
Bu aslında doğru oturuş dediğimiz şey setup'la alakalı. Setup'a ne kadar hakim olacağımızı belirleyen başlıklardan birisi oluyor. Şimdi davul setup'ı çok özgür bir setup. Pek çok farklı zil, tom, trompet, kick, farklı davullar, farklı enstrümanları içine entegre edebildiğimiz çok özgür bir enstrümana sahibiz. Çok farklı davul pozisyonlamaları mevcut ki bunu ilerleyen derslerimizdeki inceleme videolarımızda ya da blog yazılarımızda da okuyabileceksiniz. Fakat bunu bir standartize etmek gerekiyor. Bu standartize ettiğimiz şey aslında öğrendiğimiz, davulu öğrenmeye başladığımız temel setuplar gibi düşünebiliriz bunu. Bu setuplarda bir kurulum için ilk başta doğru oturmak, davula rahat ulaşabileceğimiz şekilde kurulmak gerekiyor. Bu oturuşta da şu var. Oturduğumuz tab- tabure, sandalye ne çok yüksek ne çok alçak olacak. Çok yüksek bir tabure olursa bizi çalarken böyle motorcu pozisyonu diyebileceğimiz, ayaklarımızın yukarıda kaldığı bir pozisyonu, çok alçak olduğunda pardon, getirtebiliyor. Çok yüksek olduğunda da bir bar taburesi gibi yukarıda kalıyoruz ve konforsuz kalabiliyoruz. Ha, yüksek çalıma ayrı bir yerde değinmek istiyorum. İlk dersimizin konusu değil, kafa karıştırmayalım. Fakat başka davulcuların setuplarını incelediğimizde onunla ilgili değinmek istediğim bazı notlar var. Bak keza alçak çalımla ilgili de var ama biz standart ya işin tam ortasını belirleyelim başlangıçta. Yaptığım şey şu oluyor. Bir davul taburesi. İdeal boyutta, bacak boyumuzdan çok da uzun ya da çok da düşük olmayan bir tabure, bir sandalye. Evde çalışıyorsak koltukla e, çalışma pedimizin konumu gibi şeylerde dikkat edeceğimiz ilk şey oturduğumuz yüzeyde nasıl oturduğumuz. Bunun için ben taburenin ya da sandalyenin bir tık daha ilerisine oturuyorum. Arkalığı olan, sırtlığı olan sandalyeler tercih etmiyorum. Çünkü bu yaslanma eğilimine sokabiliyor. Birazcık daha önde oturmayı tercih ediyorum. İkinci olarak oturduğumda bacaklarımın, yani dizimin açısının tam olarak doksan derece şu pozisyonda olmaması gerektiğini savunuyorum. Dizim birazcık daha geniş açıda, şöyle bir açıda duruyor. Hani doksan beş derece vesaire gibi yerlerde, çeşitli yazılarda, makalelerde okuyabilirsiniz. Böyle pozisyonda yer almasını sağlıyorum ayağımın konumunun. Ardından geldik vuracağım yüzeye. Ya ben burada birazcık e, şu iki şeyi tercih ediyorum. Birincisi, vuracağım yüzey çok aşırı yüksekte olduğu zaman davul setup'ında baget başka enstrümanlara takılabiliyor geçişlerde. Çok aşırı alçakta olduğu zaman da trompet yerine dizimi dövebiliyorum. Bunun için tercih ettiğim iki farklı pozisyonlama var. Bunlardan ilki dizimle ped arasında, şu an ayağımı yükseltmek durumundayım. Birazcık yüksek bir ped kullanıyorum şu anda.
Dizimle ped arasında bir yumruk kadar boşluk bırakıyorum. İkincisi de, öğrencilerime de böyle anlatıyorum. Bageti göbek deliğime koyuyorum. Göbek deliğimden yaklaşık bir avuç kadar aşağıda olacak şekilde trampeti konumlandırıyorum. Bu sayede tam oturduğumda bir enstrümana kollarım, dirseklerim omuz genişliğinden bir tık daha açık. Kollarım ne çok yukarıda ne bu şekilde çok aşağıda kalıyor. doksan dereceden bir tık açık dirsek açıklığıyla rahat bir şekilde vuruş yapabiliyorum. Ya da istediğim zaman dirsek kullanmak istediğimde gibi hareketlere girdiğimde dirsek ve omuzdan güç alabiliyorum rahat bir şekilde. Şimdi kısa bir tekrar yapmak gerekirse doğru tutuş, doğru vuruş, doğru oturuş. İlk dersimiz olduğu için Alman tutuşu, yani bileklerimi açmak için bageti tam kapalı olacak şekilde ve avuç içlerim yere bakarak tamamen bilekten vuruş yapacak şekilde çalışıyorum. Doğru vurmak için bageti kaldırıp vurduktan sonra tekrar sıfır pozisyonuna alıyorum. Asla kaslarıma ekstra yük bindirmiyorum ya da gömüp sesi öldürmüyorum. Ve çok alçakta, kambur, sırtım geride yaslanmış, çok dik, çok yüksek oturuş yapmıyorum. Konforlu olduğumuz pozisyonu keşfedip bileklerimizi çalıştırmak için benim ilk temel etüt olarak önerdiğim Stone Killer etüdüdür. Yavaş ve tane tane çalınması gerek, çalışılması gereken dört sağ, dört de sol el vuruşunu kapsayan bir e, etüt türüdür bu. Sağ, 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 sol, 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 sol şeklinde. Bu etüdü çalışıyoruz. Bu etüde şimdi çalışmak isteyen arkadaşlar Practice With Me adlı videolarımızın ilk videosu altmış B P M Stone Killer videomuzla etüt çalışmaya başlayabilirler. Yavaş yavaş tane tane çalışıp bileklerimiz birazcık açıldıktan sonra bu etüdü birazcık daha hızlandırmayı deneyebilirsiniz. Fakat hızlandırırken de baget tutuşunuzun bozulmaması, vuruşunuzun bozulmaması, oturuşunuzun bozulmamasına dikkat edin. Bir diğer konu da e, bu etütleri çalarken mutlaka ve mutlaka metronom ya da sayım eşliğinde bir, iki, üç, dört şeklinde içinizden sayarak tekrar edin. Hatta yapabiliyorsanız ikisini bir arada, bir metronom açın, bir de sayımı gerçekleştirin. Bu etütte çalışmaya başlayabilirsiniz. İlk başta birazcık sıkıcı olabilir bu etütler. Çünkü Stone Killer, Single, Double, Paradiddle gibi dört temel etüdümüz var ve bu etütleri iyi bir şekilde çalışıp öğrenmemiz gerekmekte. Bunları çalıp bilekleri açtıktan sonra ritimlere başlamanızı öneriyorum. Ayrıca bu videomuzun son konusu da